Benim çocuk denecek bir yaşta tahta geçişim düşmanlarımız için bulunmaz bir fırsat oldu. Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yepyeni, yepyeni videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Sultandım, Fatih oldum. yedinci bölümle karşınızdayım. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, başlıyoruz. Başlık çerçevemiz su uyur, düşman uyumaz. Benim çocuk denecek bir yaşta tahta geçişim düşmanlarımız için bulunmaz bir fırsat oldu. Papalık makamını temsil eden Kardinal Cesarini Lehistan ve Macaristan Kralı Ladislas'a bir mektup yazarak Osmanlı'ya hücum etmenin tam zamanı olduğunu bildirdi. Ladislas, önceden aramızda yapılan barış anlaşmasından dolayı Osmanlı'ya savaş açmayacaklarını söyleyince kardinalın cevabı şöyle olmuş. Hristiyanlar Müslümanlara verdikleri sözde durmak zorunda değildir. Bunun üzerine Ladislas bizimle savaşa razı olmuş, birlikte büyük bir Haçlı ordusu düzenleyerek üstümüze yürümeye hazırlandıklarını öğrendim. Yapacak tek bir şey vardı. Babamı göreve davet etmek. Bir mektup yazdım kendisine. Boyumdan büyük sözler ettim bu mektupta. Eğer padişah biz isek, gelip orduların başına geçiniz. Yok siz iseniz, gelip devleti müdafaa ediniz. Babam denileni yaptı. Kendisi beni indirip yeniden padişah olmadı ancak orduların başına geçti. Haçlı ordusunu Varna Ovası'ndan bozguna uğrattı. Daha küçük olduğumu ileri sürerek beni bu savaşa götürmediler. Bu olay çocuk da olsam padişah ruhumda derin izler bıraktı. Fakat bundan dört yıl sonra on altı yaşında bir delikanlı olduğumda İkinci Kosova Savaşı'na ben de katıldım. Artık bulunduğum makamı da at, atımın eğerini de dolduruyordum. Adeta göz kamaştıran bir cengaver olmuştum. Bu savaşı kazandık. Bundan önemlisi, bundan daha da önemlisi de ben de çevremin ve ordumun güvenini kazanmıştım. Günler ne çabuk geçiyor demiştim ya. bin dört yüz ellide on sekiz yaşında bir delikanlıyken, bir delikanlıyken Dülkadiroğulları Süleyman Bey'in kızı Mikrime Sitti Hanım'la evlendi.
Bu evlilikten üç oğlum bir kızım oldu. Beyazıt, Mustafa, Cem Sultan ve Gevherhan. Rabbim bahtlarını açık eylesin. Tarihler on Şubat bin dört yüz elli biri gösterirken hayatımı derinden etkileyen bir olay oldu. Sevgili babam Osmanlı İmparatorluğu'nun altıncı padişahı Sultan ikinci. Murat Han ebediyen aramızdan ayrıldı. Bu acı haberi alır almaz Edirne Sarayı'na doğru yola çıktım. Yolda babamın vefatını ve padişahlığa doğru at sürmekte olduğumuzu yakın bir dostuma anlattım. Bu dostum başladı ağlamaya. Sana ne oluyor, babası ölen benim diyecek oldum. Gözyaşlarını silerek cevap verdi. Bağışlayın beni, bağışlayın beni sultanım. Ben sizin kadar metanetli değilim. Hayır hayır, senin ağlamanda başka bir şey var sanki. Evet padişahım, müsaadenizle söyleyeyim. O zaman düşündüm ki siz Peygamber Efendimizle aynı adı taşıyorsunuz. Peygamberlik geldiğinde Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem annesi ve babası yoktu. Şimdi size de padişahlık nasip oluyor. Sizin de anneniz ve babanız yok. Evet, gerçekten de öyle. Bir şey daha var. Söyleyin, başka ne var? Nasıl ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken başka biri peygamberlik iddiasında bulunmadıysa inşallah size karşı da hiç kimse padişahlık iddiasında bulunmayacaktır. Birden yüzümün rengi değişti. Doğrusu olaya bu şekilde yaklaşmamıştım. Ne kadar ağır bir sorumluluğun altına girmekte olduğumu yeni yeni kavramaya başladım. Neden sonra dostuma şöyle dediğimi hatırlıyorum. Evet. Nasıl ki Efendimiz Mekke'nin fethini gördüyse inşallah bu zavallı Sultan Mehmet de Konstantiniye'nin fethini görür. Bu fethi fahri kainata hediye eder. Bu sayede kapısına yüz sürmeye belki hak kazanır. Ne güzel bir cevap vermişti dostum. Daha doğrusu bir dilekte bulunmuştu. Beni de unutmayın sultanım. Nihayet Edirne'ye vardık. Sevgili babamı gözyaşları içinde ebedi aleme uğurladık. Artık padişahlık makamına tek başına başıma kalmıştım. Yaşım on dokuz. Osmanlı geleneğinde şehzadelerin maddi ve manevi ilimlerle donatılarak nasıl özenle yetiştirildiklerini dikleri malum. Bu sayede ben akranlarımdan daha olgun, daha bilgili, daha tecrübeli, daha kararlıydım. Arapça, Farsça, Latince, Yunanca ve Sırpça biliyorum. Bunların hepsinin üstünde çok iyi bildiğim, adeta ezberlediğim bir şey var. Konstantiniye. Bu şehri büyülü güzelliği kadar zayıf noktalarıyla da tanıyorum.
Antik çağlardan Antik çağlardan beri yeryüzünün en önemli cazibe merkezlerinden olan Konstantiniye kendimi bildim bileli ruhumu süslüyor. Bekle beni ey şehirler şehri, vuslatımız yakındır. SultandımFatihOldum. yedinci bölümün sonuna geliyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.